قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez.
Makamlarını, mekanlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım.
Öpecek mi abi? Öpecek mi?
Oğuzhan harika bir çocuktu. Güler yüzlüydü, tatlı dilliydi. Hafif gönlünü kırsan bile kendi daha çok üzülürdü. Hemen gelir gönlümü alırdı. Annem, canım, ben seni üzmek istemedim, sen üzülme falan diye işte öyle gönlümü alırdı. Kimsenin kalbini kırmazdı. İlk gördüğü kişiyle bile kırk yıldır tanışırmış gibi muhabbet kurardı. Vatanı çok severdi. Küçüklükten beri hep şehitliği hayal ederdi. Anne ben şehit olacağım derdi. Oğlum sen daha çok küçüksün, büyüyeceksin, askere gideceksin. Daha çok uzun zaman var önümüzde, bunları düşünme derdi. Yok anne yok, ben gideceğim, şehit olacağım, gelmeyeceğim derdi. Olsun oğlum derdim, gidersen şehit olursan vatanın, gelirsen bizimsin derdim hep. Canım anam benim, iyi ki benim annemsin derdi. Oğuzhan'ı anlatması gerçekten çok zor. Mesela şehit olduğu gün sabahleyin saat onda konuştum ben. Anne ben şehit olacağım sakın üzülme dedi ama sözümü tutamadım. İlk gün çok on dakika çok üzüldüm. Kendimi toparladım ama yani onunla gurur duyuyorum. İyi ki benim oğlum. Vatanına, bayrağına, milletine, ezanına, namusuna göz dikenleri hiç gözünü kırpmadan helak etti. Onu arkadaşlarından dinliyorum. O kadar güzel anlatıyorlar ki o kadar gurur duyuyorum oyla. Ne söylesem azdır ona yani.
Allah öyle bir evlat verdi ki hareketli, güler yüzlü, çok çalışkan. Büyüdükten sonra en büyük yardımcım oldu. Çok çalışkandı. Yani benim e, varisimdi. Ama sonra delikanlılık çağına gelince birdenbire bir asker olma e, şeyi oldu. Ben de tabii e, hepimizin içinde bu vatan için bayrak sevgisi, vatan sevgisi olduğu için yani asker olacağım e, deyince tabii gurur duyduk. Severek davulla zurnayla gönderdik. Bir gün önce bayramlaşmıştık. Zaten birinci bayram gün bayramlaştık. İkinci bayram gün şehit oldu. Biz her zaman bir hep bir, bir tarafımızda gerekirse bu vatan uğruna şehit olur e, düşüncesiyle e, zaten e, göndermiştik. Bir gün evimizin yakınına doğru bir ambulansla askeri araç e, bize doğru gelmeye başladığında tamam dedik. Evladımız şehit oldu. Ama iki taneydi. İkisi, iki tane askerimiz vardı. Acaba hangisi şehit oldu diye ama nedense bir Oğuzhan'ı hissettik ve geldi. Bize oğlumuzun vatan uğruna çatışma esnasında şehit olduğunu, hainlerin uzaktan roket attığını söylediler. Tabii biz Türk geleneğimizde e, güzel bir haber aldığımız zaman e, sevinç gösterisi yaparız. Biz inanan insanlar, bu vatana inanan insanlar bizim için şehitlik en güzel haberdir. Bundan daha güzel bir haber yoktur. Hainlerle geçit vermemek için canını ortaya koymak bu en güzel haberdir. Bunun için oynarız da bu sevincimizi belli etmek için e, silahımız olsa havaya ateş açarak ki tabii kimseye zarar vermeden yani bu sevincimizi böyle belli ederiz. Biz bu böyle bir gelenekten geldiğimiz için öyle bir söz söyledim. Ee, iyi ki de söylemişim. Hakikaten o söze değer biriymiş Oğuzhan şehit olduğunda. Arkadaşlarının ve komutanlarının bize söylediğine göre Oğuzhan son ana kadar hainlere geçit vermemek için e, çatışmaya devam etmiş ve asla hainlere sırtını dönmemiş ve aldığı bütün yaralarda e, sırtından değil, göğsünden almış. Bu da demek ki düşmana sırtını dönmemiş, hiçbir zaman korkmamış. Ee, yani bir değil, bin defa havaya ateş açarak bunu kutlamak gerekiyor. Çünkü bu bir şeref, bu bir gurur. Allah herkese böyle bir evlat versin ki biz inanıyoruz. E, bu milletin böyle kahraman evlatları var.